Merhabalar, YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. İlginç bir pazartesi, bembeyaz bir pazartesiyle uyandık ama tabii ki birazcık kripto paralarda da, altında değil, dolarda değil ama kripto paralarda düşüşlerle açılan bir haftayla beraberiz. Şimdi bu yayında neleri konuşacağız? Birincisi, her şeyden önce size bir müjde. Artık 20 dakikalık yayınlar değil, 10-12 dakikalık yayınlar yapmaya karar verdim. Neden diye sorarsanız açıkçası bütün düşüncelerim daha çok insana ulaşsın diye. Çünkü bir anda ben de YouTube'a girdiğim zaman 25 dakikalık bir yayınla karşılaştığımda acaba neresinde ben bunları yakalamalıyım diye düşündüğüm için de kopuyorum. Madem ki burada ekonomi konuşuyoruz, o yüzden birazcık bu işi kısaltalım diye düşündüm. Sizden gelen yorumlarında tabii ki ışığı oldu. Birincisi altında başlayalım. Altının onsunda ufak ufak yükselişler olmaya başladı ama dediğim gibi altının onsundaki yükselişler birazcık artık yavaş yavaş bütün dünyada gelişen panik dalgalarıyla artık frenlemeye geçti. Zaten biz bunun birazcık rölantiye girdiğini, birazcık daha böyle beklemeye geçtiğini söylemiştik. Çünkü şimdi bu hafta içerisinde bir 20 Ocak'ta Biden'ın koltuğuna geçmesi var. Ama Biden koltuğuna geçene kadar ki şu 2 günde 3 günde bile ki ne var işte yarın 19, ondan sonra çarşamba günü tamam ama hala işte acaba Trump neleri etkiliyor, acaba yetkileri nasıl kullanıyor diye hala bir beklenti var. Boşaltıyor mu, işte sanat eserleri ne alıyorlar gibi gibi konular da var. Ama 20 Ocak'tan sonrasında ciddi anlamda teşvik paketlerinin ortaya çıkmasıyla beraber bu bizim muhafazakar yatırımlarda hareketlenme olacak. Peki neden olmadı? Normalde insanlar şunu kodlamışlar değil mi? Aşılar başladı. Bugün bu arada Çin'in büyümesi de geldi. 2 dolaylarında ama İnsanlar şunu kodlamışlardı. Yani biz Ekim'de, Eylül'de bir anda böyle aşılar konuşulmaya başlandı. İşte aşılar gelecek, insanlar aşılanacak. Yavaş yavaş hayata başlanacak ve hayata başlandıktan sonrasında piyasalar kendine gelecek. İşte ithalat, ihracat dengeleri yerine oturacak, turizm dengesi yerine oturacak diye. Türkiye'de 1 Aralık'ta başlaması gereken aşılama evet şu an süratle devam ediyor ama bir ay daha ertelendi. BioNTech, Batı dünyası BioNTech aşısıyla beraber her şeyi yendiğini, işte Nobel kazanacak, ödüller kazanacak. İki Türk bu işin başında. Onlar çıktılar, dediler ki Türkiye için yeterince ayırdık. Ama bir anda eksi 70'te saklama çıktı. Bir anda tedarikte problemler çıktı. Bir anda acaba hangi şirketler yapacak denildi ve ilginç bir şekilde Aralık ayının sonlarına doğru normalde piyasa birazcık daha yaşananlardan süratli hareket edebilir. Piyasalar birazcık daha bazı şeyleri iyi biliyorlardır. Nitekim BioNTech biliyorsunuz 2 gün önce ne dedi? Avrupa'ya olan tedariğimi biraz azaltıyorum dedi. Hayda dediler, nereden çıktı bu? Ama aralığın son günlerinde ocağa girmeden evvel ilginç bir şekilde BioNTech hisselerinde düşüşler gerçekleşti.
Yani aslında piyasa aktörleri nasıl olur, nasıl biter bilmiyoruz ama yaşayacağımız problemlerden çok daha evvel fiyatlamayı yapmışlardı. İşte o nedenle altın konusu da gümüş konusu da bununla bağlantılı. Şimdi teşvik haberleri gelecek. Teşvik haberleri artık satıldı. Bu 5 Ocak'ta Georgia'yı, Senato'yu demokratlar kazandığında şu artık kodlandı. Mavi dalga gelecek. Mavi dalganın da üzerine teşvik gelecek. Yani 1.9 milyar trilyonluk teşvik şu anda pandeminin yaralarını kapatmak için, sorunlu fonları, sorunlu hisseleri kapatabilmek için onlar kötü, iyileri de yanında aşağı çekmesin diye geliyor. O nedenle altında bir anda 2000 dolara fırlama bekliyorsanız hayal alemindesiniz. Peki ne beklemelisiniz? 2400, 2500, 2700 dolarları beklemesin. Neden? Çünkü altın Ağustos'un ortasında rekor kırmıştı biliyorsunuz. 2000 doların üzerine ilk defa çıkmıştı. O zaman neydi? O zaman aslında işlerin iyileştiği, ithalatların arttığı, ihracatların arttığı, insanların turizm gelirlerini getirdiği, daha pandemi herhalde bir daha olmaz ya, yok hayır birinci dalga atlandı dediği bir dönem. Yani iyi bir dönemdi. Altın, gümüş Eylül, Ekim gibi yüksek seviyelere çıkacak. Kesinlikle çıkacak ama bunun ortasında aşıların gelmesi, aşılamaların gerçekleşmesi, aşılardan dolayı gelen negatif haberlerin ortadan yok olması gerekiyor. Ve tabii ki Biden'ın Amerika'da işlerin kötü olmasından dolayı 1.9 trilyon dolarlık tek teşvik paketi altını hafif hareketlendirir yukarıya doğru ama öyle rekorlara taşıyamaz. O nedenle ne olması gerekiyor? Bir kere 20 Ocağın geçmesi, belli teşvik paketlerinin gündeme gelmesi, Fed'in tahvil alımlarında zaten bakın ilk noktayı şurada koydu. Fed dedi ki bu tahvil alımları azalacak, para tekrar Amerika'ya geri çağrılacak, faizler artacak senaryosunu bir unut artık dedi. O çok uzun süre daha yok dedi. Düzelene kadar daha yok dedi. Bunların hepsi altının altındaki ateşini böyle harlamaya başladı. Teşvik paketi ufak bir benzin oldu. Daha fazla benzine ihtiyaç var ve bunlar da zaten gelecek. O nedenle 2021 yılında yani altın çakılacak, Bitcoin çıkacak kısmı zaten tamamen yalan. Altın ve gümüş, altın özellikle muhafazakar yatırımcının, kendini güvende hissetmek isteyen yatırımcının ulaştığı bir yer. Ama şu anda güvende hissetmek isteyen yatırımcının o kadar çok problem var ki aşılarda problem var, vakalar artıyor. Uzun süre sonra işte Wuhan'da tekrar ölümler gerçekleşti. Avrupa kapanıyor. Yani biz aslında bir üçüncü dalgayı yaşıyoruz. Bu üçüncü dalga yaşanırken siz pandemi gerçekleştiğinde insanların nakite ihtiyacı olduğunda en çok sattığı altının yükselmesini bekleyemezsiniz. Ama normale döndüğünde bu sıkışan enerjiyle patladığını göreceğiz. O nedenle düşmeler Düşmelerde panik olmak yerine bu dönem bitene kadar aslında toplama sürecine girebilirsiniz. Hadi toplamayı geçtim. Bekleme sürecine girebilirseniz kazanan siz olacaksınız. O nedenle yani böyle altından umudunu kesenlere ben açıkçası gülüyorum. Ama tabii ki bu iş ihtiyaç işi. Yani ben sizi de çok iyi anlayabiliyorum. İhtiyacınız varsa, bir ödemeniz varsa, dokunmanız gereken bir dönem varsa tabii ki de bozduracaksınız. Ama olabildiğince azla. İnsanların oradan buradan dişlerinden arttırdıklarıyla kazanç elde etmeye çalıştıklarını da biliyorum. O nedenle olabildiğince ben artık kısa vadede sizlere bir şeyler söylemeye çalışacağım. Ben bunu çözdüm. Çünkü benim orta ve uzun vadedeki bekleme süresini bazı aramızdakiler bekleyemiyorlar. Onu anladık. Ama dediğim gibi altının ateşi harlandı. Yavaş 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 belli yerlere gideceğiz. Ama dediğim gibi bunlar süreç alacaklar. Çünkü dışarıda çok fazla problem var altının önüne dikilen. Ama altın hem yatırım hem koruma aracı olduğu için de biz bunu gayet güzel göreceğiz. Devam edelim. Gümüş altınla beraber zaten hareketini sürdürecek. Borsalarda Haziran'a doğru bir düzeltme gelecek. Çünkü şu anda çok şişmiş şeyler var. Şişmiş hisseler, şişmiş şeyler var. Ama bu düzeltmeler geldikten sonrasında o paralar, borsadan çıkan paralar Bitcoin'e çok fazla akmaz. Borsadan çıkan paralar altına, gümüşe akar. O nedenle Haziran önemli bir eşik. 10 Haziran 21 Haziran arası önemli bir eşik olacak. Peki dolar endeksi yükselmeye devam edebilir. Çünkü şu anda korku gittikçe artmaya başladı. Nitekim bu korku kripto paralara da yansıdı. Bu hafta Bitcoin'in sabit kendi yerinde seyretmesini bekliyoruz ama ilginç bir şekilde altcoin'ler içinde hareketlenmeler başladı. Peki bu dönemde neler alınabilir, neler satılabilir? Biliyorsunuz Perşembe saat 21'den itibaren biz artık bu kripto paralarla ilgili Eren Caner'le konuşmaya başlayacağız. Herkes Bunu Konuşuyor adlı programımıza da saat 21'de yine bu platformda bekliyorum. Sonra bizim YouTube'larımıza da konulacak. Ama orada işte size fırsatları anlatacağız. Şu artabilir, bu artabilir, bu azalabilir, buna dikkat diye. Şimdi baktığımız zaman Link şu anda son dönemde çok fazla böyle adı ortaya çıktı. Link'teki kazançlar ciddi anlamda parlıyor. Ripple en kötüyü geride bıraktığı için böyle daha düşüklerde seyrediyor. Ama en kötüyü geride bıraktı demek artık yükseliş eğilimi başlayabilir demek. Ethereum şu anda Ethereum'da beklemede. Burada şimdi şöyle söyleyeyim. Ethereum'un ve Bitcoin'in birazcık rölantiye almasının, durulmasının en önemli nedeni birkaç tane endeks var. Birkaç tane takip edilen endeks var ve bu endekslerin yavaş olması. Her şeyden önce biliyorsunuz 4 Mayıs 2020'de bir yarılama geldi Bitcoin'de. Yani artık siz önceden bir doz elektrik verdiğinizde bir Bitcoin çıkartabiliyorsanız, yarılama sonrası bir doz elektrik verdiğinizde yarım Bitcoin üretebiliyorsunuz. Ve bir zaman içerisinde de artık Bitcoin'cilerin bu madencilik işlerinden elde ettikleri Bitcoin'ler yok, azalacak ve bu böylelikle 21 milyon Bitcoin olacak.
İşte bu maliyetler arttığı için, bu ödenenler fazla olduğu için üreticilere Bitcoin'den çıkışlar olup daha alternatif aramaya yöneliniyor olabilir. İkincisi bir Asya etkisi var. Asya ne yapacak onu göreceğiz. Ama bu kara pazartesi diyemiyorum. Buna gri pazartesi diyelim. Çünkü kara pazartesi, yani o bol bol kırmızıları gördüğümüzde bu karla beraber karıştı, gri pazartesi oldu. Pazar günü zaten ciddi satışlar gelmişti. 35 bin doların üzerinde devam ettiği sürece bu evrede artık ev edinme işlemine girdi diyebiliriz Bitcoin. Peki rekora gider miyiz? Hayır, gidemeyiz. Neden? Birincisi madencilere verilen ücretler çok yüksek. İkincisi de İnsanların cüzdanlarındaki Bitcoin sayılarında bazen azalmalar olabiliyor. Bu gibi endekslere baktığımız zaman bunlar belli bir yere gelene kadar rekorların orada beklemesi zor. Rekorun orada beklemek ne demek? Çok fazla talep var demek. Evet, 1000 tane üzerinde Bitcoin'i cüzdanında biriktirenlerin çok fazla sayısı süratle artıyor ama istenilen süratte artmıyor. Ve diğer taraftan madencilere ödenen paralarda da bir ara çok yüksek gelindiği için bir satış dalgası yedi. Aynı zamanda bu güvensizlik, yani bu dolar endeksini arttıran, 10 yıllık tahvillere yönelten bu dalgada tabii ki Bitcoin'den biraz erime alıyor. O nedenle benim size söyleyeceğim, bu hafta ilginç bir hafta olacak. Bu hafta Bitcoin rölantide olacak ama altcoin rallisini, Şubat'ta Mart'ta başlaması beklenen ralliyi de böyle yavaş yavaş sinyallerini veriyor ama beklete beklete veriyor. Birazcık böyle beklentileri ne söyleyeyim, zamanı yaydığımız zamanlar olmak zorunda. Ama ben 1-1,5 ay içerisinde Link, AAVE de, yani ki bunlar şimdi AAVE ciddi anlamda Ethereum bazlı ERC30, ERC20 token dediğimiz Ethereum bazından destek alanlardan bir tanesi. Bunlara bakın derim. Bunların ikisi de link, Bitlo'da var. Bitlo'ya bir girin, bir bakın bakalım uygun mu değil mi diye, ama 1,5 ay içerisinde 10.000 lirayı linke yatıranın %2-3x alma ihtimali var. Şimdi siz Bitcoin'de çok yüklü bir paranız yoksa iki katını kazanamazsınız. Çünkü artık o belli bir eşiğe geldi. Yani artık kurumsal yatırımcılar 2x, 3x kazanabilir. Küçükler, bizim gibi küçük yatırımcılar daha düşükte olan ve daha getiri sağlayabilecek olan coinlerle konuşuyor. Mesela Litecoin çok yavaş kaldı. Bütün bu devama baktığımızda çok yavaş kaldı. Litecoin'le ilgili farklı açıklamalar da var. O nedenle şimdi işte söyleniyor çok da cezbedici şeysi yok diye, ama gene ben Litecoin'in bir kenarda bekletilmesi gerektiğini düşünüyorum. Ama Link, A, A, V ve böyle bir takım şeylerde ve özellikle Polkadot, bunlarda ciddi hareketlenmeler olacak. Yani bu birazcık böyle fazla okuyup fazla bir araya getirmekle alakası var. Polkadot'un da Bitlo'ya eklenmesi için onlarla konuşacağım. O da bir gelsin. Çünkü şimdi Doge, Dot, Polkadot, Doge, Elon Musk'ın desteklediği coin'dir.
Polkadot ciddi anlamda yükseliş evresi var. Çünkü bakın şöyle bir şey, grafiklerle bunu anlatabilirim ama şöyle gözünüzün önüne getireyim. Bitcoin aşağıdan başladı, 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 bir eşiği attı ve oradan rekora gitti. Ethereum aşağıda başladı, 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 bir eşiği atladı. Şu anda Link, Chainlink diye geçer Bitlo'da. O böyle o uca geldi. Eğer belli bir eşiği açtığında, ki o eşiği dün akşam açtı, ciddi anlamda bir zıplama olabilir. 2-3x kazanmak dediğim işte grafiğin burasını görmekle. Biz Eren'le yaptığımız yayınlarda size olabildiğince grafik göstereceğiz ama benim hedefim, ben herkesin anlayabileceği şekilde anlatmak istiyorum. O yüzden çok terim, oradan koptuk ettik, obolar, fomolar bilmem ne falan. Bunlar olmayacak. Olabildiğince anlaşılabilir şekillerde konuşacağız. Baktığımız zaman petrolde düşüş var. Petroldeki düşüşün nedeni de bu güvensizlik. Sonuç olarak da ne olursa olsun üçüncü bir dalga demek. Sizin bir varilden 7 tane ürün çıkan yerde bile size problem getirmesi demek oluyor. Bakın ben gene çok konuştum. Gene inanılmaz uzun bir yayın yaptım. Çenemi kapatıyorum. Yarına da çok fazla şeyim kalsın istiyorum. Bu arada yarın ikinci dozumuzu oluyoruz. 19 Ocak'ta sabahleyin. Bakalım neler olacak. 2 hafta sonra antikor testi yapılacak ve bakalım biz antikor kazanabildik mi bu gönüllü fazında. Bu arada şöyle söyleyeyim. Gelen şeylerde biliyorsunuz ne dedik? Bize %94 etkili olan aşı Brezilya'da %50 etkili olmuş diye konuşmalar var. Benim babam çok meraklı böyle işlere ve oldukça araştırdı. Pek çok doktora sordu ve şöyle bir şey var. Siz bu aşıyı olduktan sonrasında, Sinovac aşısını olduktan sonrasında sizin hastaneye düşme ihtimaliniz, entübe olma ihtimaliniz ortadan kalkıyor. Yani her halükarda bu aşı sizi bu en kötüye karşı koruyor. Diğer taraftan %50 bağışıklık kazanmış olanlar Covid olsalar da hiç anlamıyorlar. Grip gibi bile atlatmıyorlar. Ama bu aşıyı olanlar o yüzde diğer 50 diyelim ki antikor oluşmadı. Peki ben bunu niye oldum? Yani bu aşı ne işe yaradı diyorsanız en kötü faz olan entübe olmak ve hastaneye düşmek sıfırlanıyor. Çok az semptomla geçiriyorsunuz. Eğer ki diyelim ki antikor yok ama aşı oldunuz, ben ne işe yaradı diyorsanız. Ama antikor oluşan o %50'ye girebildiyseniz, şanslıysanız o zaman siz Covid'le karşılaşsanız bile herhangi bir şey gerçekleşmiyor. O nedenle bu %50 ile %90 arasındaki bu farkı iyi bilin istedim. Biz de çok araştırdık olabildiğince anlayabilmek için. Ama bakın BioNTech'teki problemler bu işi birazcık harlayacak. Neden? Dediğim gibi piyasalar bizden çok daha evvel bazı şeyleri fiyatlıyor. O nedenle dikkatli olun, piyasaları iyi takip edin. Gerçekten piyasalar mı, astrologlar mı derseniz piyasalar size daha iyi çatır çatır her şeyi okur. En kısa sürede görüşmek üzere. Bu arada bugün sabah 9.45'te Spotify'da yayınım başlayacaktı ama ben teknoloji kazması olduğum için Başaramadım podcast'imi koymayı. Bakalım yarın başarabilecek miyim? Acaba diyorum bir hafta ertelesem de şu teknoloji kazmasını bir düzeltsem mi diye düşündüm. Ama dediğim gibi o projede tıkır tıkır devam ediyor. Bu hafta 20 Ocağı bekliyoruz. Çarşamba 21 Ocak'ta Merkez Bankası toplantısı var. 21 Ocak'tan itibaren her perşembe saat 21'de Herkes Bunu Konuşuyor programında beraber olacağız. Eren Caner'le beraber, o da kripto sözlüğün sahibi YouTube'da. Dedim ki bu kripto işine bir uzmana da artık ihtiyacım var diye. Ben Bitlo'yu referans gösteriyorum kripto konusunda, şöyle söyleyeyim. İsterseniz bir girin bir bakın, hazır olun, bakalım neleri konuşacağız. Ama bu haftanın en çok konuşacaklarımızı Polkadot, Link ve AAVE, Ethereum bazlı bir coin'dir. Bunları konuşacağız. Bir bakın ama hiçbir emtiaya körü körüne lütfen saplanmayın. Dikkatli olun, sağlıklı kalın, sakin kalın, kârda kalın. Görüşmek üzere.